1800'lerin ortaları, Britanya İmparatorluğu'nun keşif tutkusunun zirve yaptığı dönemdi. Geriye kalan en büyük sınırlardan biri Arktika'ydı. Özellikle de ulaşılması zor Kuzeybatı Geçidi. Kuzeybatı Geçidi, Avrupa ile Asya arasında daha kısa bir deniz yolu vaat ediyordu. Britanya'yı küresel ticaretin efendisi yapabilirdi. 1845'te deneyimli bir deniz subayı ve eski Tazmanya valisi olan Sir John Franklin, bu donmuş denizlerde cesur bir yeni keşif gezisine liderlik etmek üzere seçildi. Franklin 59 yaşındaydı. Böylesine acımasız bir görev için yaşlı bir adamdı. Ancak sert ve saygın bir lider olarak ünü ona bu görevi kazandırdı. Özel donanımlı iki gemiye komuta edecekti. HMS Erebus ve HMS Terror. Bunlar sıradan gemiler değildi. Buhar makineleri, güçlendirilmiş gövdeleri ve hatta ısıtmalı kabinleri vardı. Zamanları için son teknolojiydi. Gemiler 3 yıl yetecek kadar yiyecekle doluydu. 30 bin pound'dan fazla konserve et, iskorbütle savaşmak için limon suyu ve hatta 1200 ciltlik bir kütüphane.